Eller bana, bu ayaklar bana Allah Azze ve Celle'nin emaneti değil, şeytanın yolunda değil, Allah Azze ve Celle'nin yolunda ömrünü, zamanını geçiren gence müjdeler olsun. En kıymetli vakti, en şerefli ameli olan Allah Azze ve Celle kullukla, secdeyle kıymetlendiriyor. Bundan daha onurlusu, bundan daha şereflisi olabilir mi? Yani delikanlı, nefis var, şehvet var, tuzaklar, hepsi kurulmuş ama ben Allah'tan korkuyorum. Bana bütün bu nimetleri ihsan eden Rabbul Alemin'den haya ediyorum deyip haramdan uzaklaşıyor. Ama sen bunu gençlik yıllarında yapıyorsun. Gücün varken yapıyorsun. Şeytana meydan okuyorsun. Allah'ın düşmanına meydan okuyorsun. Harp ilan ediyorsun. O zaman sana büyük ecir var.